Evet, çıkmıyor dediğiniz her yeri çıkartıyoruz.
Evet.
Sökülmüyor dediğiniz her yeri söküyoruz. Siz yeter ki bizi çağırın.
Sökmek isteyin.
Mihriban Hanım benim temizlik anlayışıma göre görselde temiz. Ama benim evimle kıyaslarsam temiz değil.
Örümcek ağ var mı diye bakıyorum Mihriban abla kenarda.
Bak. Bak.
Kornişin üstüne bakıyorum, dur.
Bak.
Evet, kornişlerde de zaten bu ev yeni badan olmuş dedin değil mi sen?
Hı hı, aynen. Çık çık Kadir, ben bile çıkıyorum.
Mihriban abla kombinin üstü de temiz. Kız sen temiz kadınsın vallahi.
Tabii ki.
Yani o kadar iki işte çalışıp bunca adamın peşine yine maşallahsın.
Her hafta sonu pazar günü herkes evden postalıyorum. Evi her, her tarafı ortaya alıyorum. Siliyorum, süpürüyorum. Ama ayrıntılara artık yoruluyorum.
Komple döküyorsun.
Bir de hafta sonu diye benden özel yemek bekliyorlar tabii Kadir. Mantı börek böyle bizim oranın e, sulu böreği.
Hafta sonunda sizi dışarıya çıkarmıyorlar mı?
Yok, dış ses nerede?
Onlar çıkıp bunu içeri kapatıyorlar.
He, onlar dışarı çıkıyorlar, ben içeri giriyorum. Böyle yapıyorlar. Anne bugün temizlik var mı? Evet. Tamam biz gidiyoruz o zaman. Herkes arkadaşına gidiyor, ben evde kalıyorum.
Annen yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Arasana anneni. Bana sahip çıkın de. Beni burada çok izliyorlar de.
Annemin evinde de aynı çalışırdım.
Babamın evi Irak, övmeye ne gerek?
İşi
Sana zaten felek gülmemiş.
ben iş yapmayı orada da benim üstüme iteklerler demiş.
Peki yemekte de iddialı mısın?
İddialıyım. Yemekte de aç, hızlı
Elin hızlı mıdır? Yani börekli çörekli yetiştireceğine inanıyor musun?
yet, yetiştiririm. Çünkü ben çalışıp saatle hep yani
Hep otomatik saatle çalışıyorsun.
yani sağ hani çabuk çabuk.
Ya bu kadın vallahi benim içime paraladı. Ya yemin ediyorum şu an o seninkilere o kadar hırslıyım ki anlatamam sana. Bir yandan da bizim evdekilere hırslıyım.
Yalnız şunu söyleyeyim, siz aslan gibi kadınsınız vallahi.
Teşekkür ederim işte.
Zaten kadın o gün dedi ya aslan olacağım ben, aslan.
Mihriban Hanım, dilerseniz biz Kadir'le iki dakika oyalanalım, siz bir içeriye gidip gelin.
Sen vallahi git git.
Gideyim tamam.
Ben içim parçalandı. Yok bu kadını bir koyun bir dışarı çıksın bu ya. Sen git sen git. Biz bugün buraları silip süpürelim. Sen biraz hava al abla. Bugün sana müddet veriyorum. Bana bak gel buraya, ne yapacağız?
Bence bugün Mihriban Hanım'a İstanbul'u gezdirelim.
Tur attıralım. Kalk.
Hadi gel salonda bir plan yapalım.
Ne planı yapacağız zaten var olan Sultanahmet, Ayasofya, Boğaziçi Köprüsü.
Sen gel, hadi gel.
E hadi. Allah aşkına ne yapacağız söyle bana, bir meraktan ölüyorum.
Ben diyorum ki Mihriban Hanım'ı güzelce bir gezdirelim.
Zaten baksana kadın dışarı çıkamıyor diye dışarının tablosunu eve astırmış. Bütün gün bakıyor zavallım oraya. Mihriban abla giyin de gel. Bir şey diyeceğim, yemek yapacağız, nasıl gezeceğiz biz?
Boş ver yemeği, biz gidip gezelim.
He sen de. Final günü on beş bin lira sahibi belli olacak. Mihriban abla çabuk giyin pardesünü.
Geliyorum Kadir.
Ümraniye'de de gezilecek neresi var ki acaba? Allah cezanı ver.
Kadir. Aslan geldi.
Kostümümü giydim Kadir. Hadi dışarı gidelim.
Allah seni kahretmesin.
Ya.
Kör olmuyorsa senin başının altından kalktı değil mi bu?
Evet.
<laughs> Seni ben böyle Ümraniye sokaklarındaki taksız kral pele kız. <laughs>
Dış ses.
Hep diyorum aslan gibi kadınsınız.
Ömrü hayatında kuyruğumda yok demezsin. Cidden kadın haftalardır, günlerdir söyledi, biz inanmadık. Cidden aslan gibi kadınmış. Yemin ediyorum. Seni böyle Fatih Terim'in yanına götüreyim ben.
Hadi şöyle bir geçin uzanın aslan gibi.
Ya dış ses Allah aşkına.
Hadi ama lütfen şöyle Kadir'e doğru aslan gibi uzanın. Kadir bu ne biliyor musun? Aslan yattığı yerden belli olur.
Allah seni kahretmesin ya. Bir şey diyeceğim.
Allah.
Sen akşam abi bu kıyafetle... Abinin adı ne?
Selahattin.
Selahattin bundan sonra böyle. Artık eski Mihriban yok. Ha!
Selahattin artık bundan sonra böyle. Eski mihriban yok.
<laughs>
<laughs>
Mihriban abla inanmıyorum. Yalnız bu başın üstüne bir de yazma bağlasın.
Finalde misafirleri böyle karşılayalım mı?
Hayır.
Kadın şık olmak istiyordu ya.
Ya şıkır şıkır kıyafetler giymişler. Şu kıllı şeyin içine soktunuz beni. Yandım. Kıllı gibi.
Kafasını çıkarın bari şunun.
Kız Mihriban abla hiç böyle olacağın aklına gelir miydi?
Tabii. Hayır ya, ben normal bir programa katıldım sandım.
Bizde hiç normallikler olur mu Allah'ını seversen?
Ay.
Böyle daha güzel oldu bence.
Yandım. Kadir.
Kız bu ne güzel şeymiş böyle, dur bakayım.
Sen tak bakayım. Kadir'e. Kadir'e.
Temizliğin aslanıyım.
<laughs>
Kirlere karşı kükrüyorum.
Yemeklerin aslanıyım ben de.
Güzel oldun mu bari?
Çok güzel oldu.
Ya sen de bari bütün işler senin başının alttan kalk. Kız bunları nasıl da düşünüyor buluyor.
Dış ses, bunu nereden buldun ya?
Bunu sünnetli kıyafet. <laughs> Sünnetçiyi korkutmak için böyle bir şey giydirmişler.
<laughs> Ne güzel bence de.
Kalk gidelim kalk. Kalk.
Kalk gidelim.
Hadi artık etaba gidelim.
Etaba gidelim. Hazır mısın?
Ay yorduyuz yorduyuz, şimdi beni etaba mı gönderiyorsunuz?
Evet. Etapta da canın çıkacak. Sonra nasıl yemek yapacaksın bilmiyoruz.
Aa, ben de bilmiyorum artık.
Hazırsan. <laughs> Ağzıma hep kıl girdi. Kız kalk gidelim.
Hazırım.
Ben bir epilasyoncuya uğrayayım. Kalk ablam gel.
Bence de.
Evet, Mihriban ablamla mutfaktayız.
Evet.
Bugün muhteşem lezzetler, birbirinden güzel enfes lezzetler yapacağız. Öncelikle hangisinden başlıyoruz?
Burma tatlımızdan başlıyoruz.
Burma tatlısından başlıyoruz.
Burma tatlısının malzemeleri: bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, aldığı kadar un, bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir çimdik tuz.
Bütün malzemelerimiz bunlar. Hazırsan süreyi başlatıyorum. Tam iki saatim var. Abla üç, iki, bir süren başladı.
Önce bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt.
Sıvı yağ. Tamam.
Tamam.
Evet.
Bir, bir çay bardağı süt.
Sütün ne kadar? Bütün ölçümüz çay bardağıyla sayın seyirciler.
Onu sonra atalım. Evet. Ne koyduk Kadir? Yağ koyduk, süt koyduk, yoğurt koyduk.
Yoğurt koyduk.
Yumurtamızı kırıyoruz.
Tamam.
Ve unumuzu hafif şuradan alıp, evet, güzel böyle unu elerken içine bir çay kaşığı kabartma tozumuzu atıyoruz.
Eliyor muyuz? Evet, senin istediğin şey, unu eliyoruz. Heh.
Bir dakika Kadir'ciğim.
Kız bu ne güzel eliyor. Elinle yoğurabilirsin istersen.
Elimle yoğuracağım, bir dakika. Tuzunu da unu koyarken bir cimcik tuz atıyoruz.
Sırası. Tamam. Un dökeyim mi?
Evet.
Kıvamı kulak memesi mi oluyor abla?
Evet, kulak memesi.
Vallahi.
Yumuşak bir hamur oluyor bu burma tatlımız.
Hemen ablam, evet bunu yoğuruyoruz. Ve bugün ve bugün ben size çok özel bir tarif vereceğim. Ne tarifi vereceğim? Sürekli sosyal medyada biliyorsunuz ki evde her yerde helva yapıyorum. Benim helvamı çok seviyorlar. Size bugün
Desene bugün senin helvanı yiyeceğiz.
Allah cezanı vermesin.
Sen vefat ettiğinde de bu helvadan yapacağım Allah'ın izniyle.
Bu helvayı beceremezsin. En iyisi mi sen önden git, ben arkandan güzelce kavur yemi yiyelim, ben de peşin sıra gelirim. Şimdi bir adet margarini güzelce dök.
Gerçekten de çok güzel döktün.
Şimdi sıvı yağımızı döküyoruz.
Yağın ölçüsünü de söyle ama.
Göz kararı o. Göz kararı. Bir paket margarin kesin. Bu helvanın en büyük özelliği yağının bol olması. Normalde biliyorsunuz böyle teyzeler yapıyor. Unu kavuruyor, onun üstüne de kaynayan şerbeti döküyor, hamur oluyor, yapışıyor. Hiç sevmediğim helva tarzı.
Kadir'ciğim hamurum yoğruldu.
Tamam.
Biraz dinlenmeye alıyorum bunu köşeye.
Tamam, şu bardakları da alalım abla hemen şu tarafa.
Ben bunun hemen elimi yıkayıp şerbetini koyuyorum.
Tamam, ben şu tezgahın üstünü bir sileyim. Koy şerbetini. Ben bu arada helvam için şerbet kaynattım.
Şerbetinin ölçüsü nedir peki Kadir?
Şerbetini de ben iki bardak su, iki bardak şekere bir bardak su koyaraktan böyle bal kıvamı yapacaksın.
İkiye bir o zaman.
İkiye bir. Şerbetin koyu olması lazım. Helvamız da biraz yağlı olduğu için yoksa cıvık olur, böyle cılım cılım olur.
Siz burma tatlısının şerbetini nasıl yapıyorsunuz Mihriban Hanım?
Ben şerbeti üç bardak şeker koyuyorum, dört bardak su koyuyorum. Bire bir değil yani.
Bire bir buçuk gibi sizinki.
Evet, bire bir buçuk oluyor.
Şimdi bu helvanın diğer bir özelliği ise kısık ateşte kavrulması. Asla altını açmayacaksınız. Yoksa yan unlar yanıyor, yanık kokuyor. Bir diğer özelliği o, hani diyorsunuz ya nasıl böyle macun gibi oluyor. Helvayı da soğutuyorum, şerbeti de soğutuyorum. İkisini soğuk birleştiriyorum. Azar azar döküyorum. Var ya, bayılacaksın bu helvaya.
Mihriban Hanım'ın kıymalı pidesi umarım dünkü kıymalı börek gibi olmaz.
Şimdi helvamızın yağını ısıttık. Eridi, yağın altını kapatıyorum. Yağın bir o şeyi, ateşi bir gitsin. Şimdi üstüne bak un, sen hemen kaşığın arkasıyla, istersen sen ele ben karıştır.
Ben karıştırırım.
Ama arkasını bastır, topak olur bak.
Pidemizin hamuru da yoğruldu.
Oh kız ne kadar hızlısın maşallah.
Bunu da kenara alalım.
Şimdi bu helvayı yaparken birden un koymuyorsunuz. Yağ köpürdükçe un ekliyorsunuz. Yağ köpürdükçe un ekliyorsunuz. Sen şimdi aç bunun altını.
Ama çok zor bir iş bu Kadir.
E ne zannettin ya, öyle yalap şalap iş mi olur? Adam ocak açıp kapatmaya bile eriniyor.
Şimdi ben bunun tuzunu atıyorum. Fellah köftesini e, yoğurayım.
Haşlıyorsun değil mi abla?
E, yuvarlayalım dursun kenarda.
Tamam.
Bunu hemen haşlarız. Bunun işi evet servis yapma.
Sıcak sıcak servis edeceğiz.
Sosunu da sonra yaparız. Ve bunun en güzel özelliği reyhan kurusu koyuyoruz. Reyhan kurusu.
Oo, Maraş'tan mı gelme?
Evet, Maraş'tan geldi reyhan kurusu ve salçamızı koyduk.
Şimdi güzelce yoğuruyoruz.
Kadir! Biliyorsun En Hamarat Benim Türkiye'ye açılıyor Kadir. Hadi yap anonsunu.
Evet, ekranların en leziz, en temiz yarışması, oklavaların tıkırdadığı, toz bezlerinin gıcırdadığı, televizyon ekranlarında eğlence tufanı estiren program ne yapıyor? Artık İstanbul'un dışına çıkıyor. Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, Türkiye'mizin tüm hamarat hem hanımları hem de beyleri hazırsanız geliyoruz. Hemen başvurun, gelelim sizin de hamaratlığınızı, yörenizin muhteşem lezzetlerini ve tabii ki de temizlik tüyolarınızı tüm Türkiye'ye anlatalım ve birinci olun, on beş bin liranın sahibi olun. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. En hamarat benim geliyor. Oh oh.
Niye bu kadar mutlusun derseniz çünkü Kadir'in helvasını kavuruyoruz burada.
Ya seni Allah kah.
Zamanı geldiğinde de senin helvanı kavururken böyle tef çalacağım ben.
Halam bak ki gidene demişler.
Darılmazsın değil mi tef çalmama?
Da, darılı mıyım hiç? Orada derdim başımdan aşkı, seni mi düşüneceğim?
Zaten sen çok değil, üç beş seneye gidersin böyle giderse.
Niye gideyim ben üç beş seneye ya? Kız vallahi bu beni öldürecek.
Kadir.
Çoluğum yok, çocuğum yok. Daha benim düğün yapacağım, ben evlenmek istiyorum.
Ya.
Ama ben seni masraftan kurtarıyorum.
Hangi masraftan? Öbür tarafta daha büyük bedeller ödeyeceğim. Dünyanın dedikodusunu yaptım burada. Milleti birbirine düşürdüm o kadar. Evde desen zaten çok yalan söylüyorum. E komşuların arasında da dedikodu yapıyorum. Kız ben ne kadar günahkarım.
Evet, ekranı yeni açanlar için tekrar söylüyorum. Şu anda yapmış olduğum, sürekli evde de yaptığım helva. Herkes tarifini soruyordu. Herkes öğrensin diye televizyonda yapayım dedim. Şimdi bir paket bütün margarin, üstüne böyle bir çay bardağı olacak kadar sıvı yağ koyuyorum. Yağları eritiyorum. Daha sonra altını kapatıyorsunuz. Yağ ılındıktan sonra üstüne göz kararı çok katı olmayacak şekilde un ekliyorsunuz. Sonra tüpün altını yakın. Mümkün mertebe küçük tüpte yapın çünkü çok uzun kavuracağınız için yorulabilirsiniz. Sonra un yağı yiyip sıcaktan köpürdükçe un ekleyin. Ekleyin, ekleyin, ekleyin. Sonunda şöyle biraz hafif sıvık bir e, hal alsın. Yalnız şu anda ekrandakilere sesleniyorum. Sakın böyle sıvık oldu diye korkmayın. Çünkü bu soğudukça katılaşıyor. Yağı donuyor. Ondan sonra da iki bardak şekere bir bardak, bir buçuk bardak su koyup şerbet yaptım böyle katı kıvamda. Bunu da soğuttuktan sonra onu üstüne ekleyeceğim. Ve muhteşem altın rengiyle ekranlarda fırtına yaratacak. Evet, bu da e, pizza ustamız, İtalya'dan yeni getirttirdik. Abla bu arada pişecek başka bir şey var mı? Bak kavrulacak, edilecek. Bir yandan onları pişirelim.
Hayır, pidenin içini hazırlayacağım şimdi. Hem evet, evet.
Çiğden mi yapacağım pidenin içini? Tamam.
Çiğden hazırlayacağım şimdi.
Dış ses hazır mısın?
Ne yapacağım Kadir?
Hadi gel şerbetini ekleyeceğiz helvanın. Evet şimdi en özel hali helvamız bakın soğudu. Soğudukça biraz daha katılaştı gördüğünüz gibi. Şimdi azardan şerbetini ekleyeceğim. Soğuk şerbeti soğuk helvayı ekliyorum bakın. Abla hemen şu tavuk şeyini karıştıracak, ben bir kap alayım şuradan. Abla.
Bak altını görüyor musunuz? Pişmiş yani.
Güzel, sen bir şey altını çevir onları.
Az koy, az göbek, çok o göbek.
Niye doğradın hepsini? İyi mi abla? Hadi gel şunu bir yandan çıkartayım hemen. Bu iyi mi?
Yeter, yeter.
Maydanoz koyuyor muyuz? Ne koyuyoruz?
Hayır, ona yok. Sadece mısır, mayonez, tavuk.
Arkadaşlar son otuz beş dakika.
Tamam. Ne? Şaka.
Aa, şaka olur mu? Gerçek.
Şimdi ne yapılacak abla? Fellah köfteleri atıyorum, su kaynadı.
Tamam, fellah köftesini atın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi utandırma.
Fındıklı kurabiye için malzemelerimiz: iki yüz elli gram tereyağı, bir yumurta, bir bardak şeker, bir bardak fındık, kabartma tozu ve üç bardak un.
Fellahı da attık. Ne kaldı abla başka yapılacak? Bir de kurabiyeyle pide mi pişecek sadece?
Kurabiye. E, pide pişiyor, koydum.
Tamam.
Bir de pişer de kurabiye pişecek mi acaba?
Kurabiye çabuk pişer.
Çay, çay nerede? Şey nerede? Çaydanlık nerede?
Çay balkona, balkona koyduk çaydanlığı.
Dur bekle, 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 bekle.
Sizin kurabiyelerin şekli de biraz biçimsiz oldu Mihriban Hanım.
Şey, o böyle dağılacak, açılacak.
Tamam, çayın altında yaktım Mihriban abla.
Peki başka neyimiz kaldı?
Sosumuz kaldı. O fındığı boşaltıp sosunu yapacağım şimdi.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Fellah köftesini alıyorum ben.
Sosu için bir şey katıyor musun? Bir salça malça, biber biber.
Tabii tabii kavuruyorum ya.
Şimdi robottan sadece domatesi mi çekiyoruz?
Domatesi çek.
Şu anda fellah köftenin sosunu yapıyoruz. Domatesi robottan çektik.
Buradaki maydanoz ne olacak Mihriban Hanım?
Maydanozu sos içine koyacağız.
O her şey maydanoz olacak, sen merak etme.
Sarımsağı ne yaptın Kadir?
İçine attım abla, robottan çektim.
Heh, iyi yaptın.
Salçadan ne kadar koyuyorum?
Salça dur, kavrulsun şey.
Tamam, kavrulsun. Pul biber attık, tuz attık.
İyice karabiber.
O ne? Karabiber.
Biraz kavrulsun, pişmeye yakın salçasını, maydanozunu koyacağız.
Tamam.
Maydanozu koyacağız, acele etme dış ses. O pişsin.
O şimdi illa bir şey yaptı ya, onu muhakkak kullanacak.
Ve son yirmi üç dakika.
yirmi üç dakika.
Abla işi kurabiye mi var fırında?
Kurabiye var ben.
Tamam, fellah köftesi okey, tavuk salatası okey.
Keşke içini hazırlasaydık, ben şununla size içli köfte yapardım.
Ay yapın vallahi.
Abla şey yap, yapma yap, yapma. Antep usulü yapma yap. Dur ben tencereye hemen sıvı yağ koyayım ocağa.
Al.
Çabuk sen gel bu tarafa. Evet, son dakika gelişmesi. Artan e, içli köfte, fellah köftesi harcımızdan hemen Antep usulü yapma yapıyoruz. Abla buna baharat ne atıyoruz?
Soğan koyacağız, tuzunu at, pul biberini minnacık da salça koy.
Tamam, pul biber attım, azıcık salça koydum, tuzunu attım, karabiber.
Soğan çekeceksin robotla.
İnce ince doğrasın abla ama sen ince ince doğrayamazsın.
Soğan şeyi var.
Öyle ince ince mi doğranır?
Soğan çekeceği var.
Ya çok büyük doğradın onları.
Bu içli köfte bakın incecik zar gibi böyle olur.
Bak nasıl güzel kapattı. Hemen koy tepsiye, birazdan şey yağ kızsın.
Son on üç dakika.
Dur iyice çatlasın. Kız çayın kapağını kapat.
Çıtlamamış zaten. Ne? Kapatayım abla. Çayı da amma atmışsın. Şey, kurabiye nerede?
Dışarıda balkonda, tatlı da burma da balkonda.
Fındıklı kurabiyelerinizin piştiğine emin misiniz Mihriban Hanım?
Abla sanki bu biraz pişmemiş gibi.
Hmm.
Bak aa.
Ah niye öyle oldu benim?
Sen bir, bu fırın birden harladı abla bunları.
Hmm.
Hiç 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 üzülmeyin. Bu kurabiye böyle kıyır kıyır olur deyin. Onlar anlamazlar nasılsa. Moraliniz çok bozuldu ama hala on iki dakikanız var. İsterseniz bir daha yapın fındıklı kurabiyeyi.
Yetiştiririm, pişer.
Pişer mi ki?
Hadi o zaman pişirin, bırakın içli köfteyi şimdi.
Hayır ha, bu dört tane. Sen içli köfteyi şey yap.
Vallahi helal olsun size Mihriban Hanım. Hiç üşenmeden ikinci kez yaptınız ya fındıklı kurabiyeyi. Çok takdir ettim sizi. Neyse, kurabiyeler sağ salim fırına girdi.
Ha kurabiyemiz. O kurabiye şeyine kadar masayı hazırlayalım mı?
Tamam onu da aldım. Tencereyi de boşalttım.
Hadi.
Hadi hemen şurayı boşaltalım. Kurabiyeyi fırında unutma abla.
Yok baktım, yeni baktım.
Senin ikramlıkların da vardı.
Evet bas yatağın üstünde, ona da servis.
Getiriyorum ben.
Oo, bu ne böyle Kadir?
Kol böreği.
Nereden çıktı şimdi kol böreği?
İkramlık. Of, süslemeye bak.
Sabaha kadar onları yaptım dış ses. Uyumadım bugün hiç.
Abla bunları yerleştirdim. Ben gideyim mutfakta bulaşıkları toplayayım biraz. Tamam mı?
Tamam ablacığım al.
Hadi, hadi abla.
Ben birinci olmazsam kimsenin birinci olmasını istemem. Çünkü birinciliği ben hak ettim.
Birinciliği bu hafta benden başka hiç kimse hak etmiyor.
Evet. Baklavalar, kurabiyeler, her şey hazır. Koy ablam ortaya. Ve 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 süremiz ne kadar kaldı?
on saniye.
Tamı tamına on saniye. Yani on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Evreşe yolları dar dar, bana bakma benim yarim var. Oho, evreşe yolları dar dar, bana bakma benim yarim var. Uhu! Evet, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bir haftanın daha sonuna geldik ve son masamızda birazdan karşınızdayız. Bakalım, bakalım, bakalım Mihriban Hanım'ın elinin lezzetini diğer yarışmacılar da beğenecekler mi? Puanlar nasıl olacak? Bu hafta on beş bin lirayı kim alacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi giyinmeye gidiyoruz. Haydi buyurun. Ne yapıyorsun kız?
Pişmemişleri şöyle alta koyuyorum.
<laughs> Gel, gel buraya gel. Son dakika hilecisi. Görüşmek dileğiyle.
En Hamarat Benim'in bu haftaki son gününde hamur işi üstadı Mihriban Hanım'ın evine konuk oluyoruz. Temizliğine, titizliğine, elinin lezzetine, damağının zevkine güvenen Mihriban Hanım bugün konuklarının karşısında iddialı bir sofrayla çıkacak. Yarışmacımızın bugünkü menüsünde kıymalı pide, fellah köftesi, tavuk salatası, fındıklı kurabiye ve burma tatlısı var. İki saatlik sürenin içerisinde içli köfte de yapmayı başaran Mihriban Hanım, bakalım günün sonunda rakiplerinden kaç puan alacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.